Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Alametu saatil kubra. Kıyametin büyük alametleri. Alametu saati. Kıyametin alametleri. El kubra alametin sıfatı olur. Ve hiyel umur. Bunlar bir takım işlerdir. El izam. Şaşkınlık uyandıracak derecede büyük. Vel eşratul cisam. Çok hacimli, çok devasa bir takım alametler, emarelerdir. Elleti, bu büyük işler ve devasa emareler tezharu, zuhur edecektir. Kurbe kıyam-ı sa'a, kıyamet saatine yakın bir vakitte hepsi zuhur edecektir. Ve tekunu gayra mu'tadetil vuku'i, ve tekunu olacaktır bu alametler ve işler gayra mu'tadeti, mu'tad alışıldık demek, adet olduğu üzere demek ama gayra mu'tadetil vuku'i, vuku'u adeten bilindik, alışıldık gele işlerden değil, olağanüstü işler, sıra dışı bir takım işler şeklinde vuku bulacaktır. Ve izâ zaharat, zuhur ettiği zaman evvelu alâmâtin, ilk alamet zuhur ettiği zaman bunlardan tetebaat ardı sıra gelecektir. El alametul uhra, diğer alametler de ardı sıra gelip bunları takip edecektir. Ketetabu'i, tıpkı ardı ardına gelmesi gibi el harazi, tetabu'ul haraz, boncuğun ardı ardına dizilmesi gibi fin nizami, bir ipte, bir kolyede boncuğun ardı ardına geldiği gibi hadiseler de peş peşe vuku bulmaya başlayacaktır. Yetba'u ba'duha, bazıları ardı sıra gelecek, bazen bazılarını takip etmek suretiyle. Fe izâ zaharat, bunlar ortaya çıktıkça dellet aleyha, bunlara delalet edecektir. Her biri ortaya çıktıkça bir nevi diğerine haber verecektir. Ve tekûnu sâatu ala ithriha, ve kıyamet dediğimiz es-saatu ve kıyamet tekûnu olacak. Ne olacak? Ala ithriha, bu olayların hemen akabinde vuku bulacak. Ala ithriha, hemen eserinde, izinde vuku bulacaktır. Ve ehl-i sünneti vel cemaati, buna dair de ehl-i sünnet vel cemaat yu'minune, inanır ki bi enne hâzihil eşrat, Bu alametlerin thabitetun fil kitabi ve sünneti, kitap ve sünnet ile sabit olduğuna inanırlar. Ve yu'minune biha, bu alametlere nasıl inanırlar? Kema caet, Kur'an ve sünnette geldiği haliyle. Ne demek? Yine bunlarda da tevile, tahrife vesaire şeylere gerek yoktur. Güneş batıdan doğacak, doğudan batacak. İşte bu İslam güneşin batı dünyasında bunu geçmek lazım. Bu zaten vuku bulacak bir olay. Allah'ın izniyle, Resulullah'ın müjdelemesiyle. Yani batıda madem İslam güneşi doğacaksa bu insanların üzerine niye kıyamet kopsun ki? Yani kıyamet madem kafirlerin üzerine kopacak, böyle Allah'ın takdir edeceği güzel bir hadiseyle ilintilendirilmesinin bir anlamı olmasa gerek. Buna benzer şeyler, yani bu tür alametlerin kendi minvalinden değerlendirilmesi gereken çerçevenin dışarısına çıkarılıp öyle farklı şeylere tevil edilmesi olmaz. Bunlar Kur'an ve sünnette geldiği gibi kabul edilecek. Ehl-i sünnet vel cemaat buna böyle inanır. Ve minha. İşte o alametlerden bazıları şunlar. Zuhurul Mehdi'yi. Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuru. Herkesin beklediği, değil mi? Herkesin tabi olmak için belki can attığı Mehdi. Huve Muhammed ibn Abdillah min ehli beytin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O adı Muhammed İbni Abdillah, Abdullah isimli bir kimsenin oğlu Muhammed olarak dünyaya gelecektir. Min ehli beytin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatu vesselamın ev halkındandır. Soyu ona dayanır. Ve yahrucu min qibelil meşriki. O doğu tarafından çıkacaktır. Ve yubaya'u lehu, ve ona beyat edilecektir. İndel Kâbeti, Kabe'nin yanında kendisine beyat edilecektir. Değil mi? Anlatınca kolay, basit gelebiliyor ama tabi çıktığı dönemde Allah bizi kavuşturursa bugünlere dünyanın nasıl bir karmaşa haline geldiğini görmek mümkün olacaktır. Çünkü herkes bazen bir şey bekler ama beklediği şey umduğu şey gibi çıkmayabilir. Mesela Yahudiler de Medine'de bir peygamberin zuhur edeceğinden dolayı bunu esas alarak ne yapmışlar? Peygamberlik alameti, peygamberliğin zuhur alameti yakınlaştıkça Medine'ye doğru göç etmişler. Şimdi Medine'deki Yahudiler bundan dolayı oraya yerleşmişler. Ama o peygamber Araplardan çıktığı zaman Bunu gururlarına yediremeyip kibir göstererek peygamberi inkar ettiler. Ve o peygamberin de İsrailoğullarından çıkmaması nedeniyle ona iman etmediler. Halbuki bir peygamberin geleceği beklentisi vardı. Bizim toplumlarımız da öyle. Bir Mehdi'nin geleceği söylentisi var. Tabi bu Mehdi Aleyhisselam geldiğinde etten kemikten böyle sıradan bir insan olacak. Muhtemelen bir kimliği olacaktır. Bir ülkenin vatandaşı olacaktır, değil mi? Artık zuhur ettiği zaman da toplumların, işte devletlerin ona karşı bakış açısı ne olacak? Çünkü dünyanın her yerinde belki binlerce, milyonlarca insanın dikkatini celbeden bir şahıs haline dönecektir. Artık bu saatten sonra tabi olmaya hevesli olan vatandaşların ne tür olaylarla manipüle edileceği aşikar, günümüzde olduğu gibi. Artık yakalama kararı mı çıkarırlar, Interpol peşine mi düşer, değil mi? Yani şu hayal dünyasından çıkıp gelişen teknolojiyle beraber olayların nereye evrildiğini görmek lazım. Değil mi yani bugün insanların temenni ettiği ya bir köy kadar yerimiz olsa da Allah'ın dininin, Allah'ın ahkamının uygulandığı beldeler Allah bize nasip etsin diyen insanların en küçük şer'i bir ahkama karşı nasıl böyle çığırtkanlık yaptığını görmekteyiz. Kendilerini İslam'a nispet etmesine rağmen. O yüzden Mehdi Aleyhisselam bu. Muhammed bin Abdullah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ev halkından dedik. İşte doğu tarafından çıkacak, Kabe'de kendisine beyat edilecektir. Allah Azze ve Celle görürsek böyle olanlardan ve bunda sebat edenlerden eylesin. Fakat her şey dediğimiz gibi bilindiği üzere olmayabiliyor. فَحُكْمُهُ عَلَى مِنْهَاجِ النُّبُوَّةِ. Ve Mehdi'nin hükmü neyle hükmedecek? İnsanları neyle yönetecek? Laiklik mi, demokrasi mi? İşte zamana uygun bir takım kurallar ve ilkelerle mi? Değil mi? Neyle olacaktır? Ala minhacin nübüvveti. Nübüvvet menheci üzere olacaktır. Tıpkı devleti, yani ilk Medine'de kurulan İslam devletinde olduğu gibi nübüvvet menheci üzere bir devleti, bir taraftarı grubu da olacaktır. Yemliku seb'a sinin. 7 yıl hükmedecektir. Dünyada kaldığı sürede, yani Mehdi Aleyhisselam Mehdiliğinden sonra zuhura erdikten sonra. Yemle'ul arda qistan ve adlen. Yeryüzünü kıst, yine yani her ne kadar tam %100 karşılamasa da eşitlik ve adaletle dolduracaktır. Çünkü eşitlik her zaman hak olmayabiliyor. Kıst ve adil aynı manada değerlendirilmeli bu yüzden. Adalet ile yeryüzünü dolduracaktır. Ba'dema muli'et, dolduktan sonra, zulmen, yeryüzü zulümle ve cevran, haksızlık ile dolduktan sonra onun hüküm süreceği 7 yıl boyunca yeryüzü adaletle dolacaktır.
Ve yu'til mâle bi gayri adedin. Hesapsız, sayısız, stoklara bakmaksızın mal dağıtacaktır. İnsanların ihtiyacını bolluktan dolayı verecek ve insanlardan Allah'ın nimetini esirgemeyecektir. Ten'amul umme. İslam ümmeti nimet içerisinde olacaktır. Fi ahdihi, onun zamanında. Nimeten, öyle bir nimet ki lem ten'amha kattu. Daha önce hiç böyle nimetlere erişemediği kadar büyük bir nimet ve bolluk içinde olacaklar. Tuhricul ardu nebateha. Öyle ki onun döneminde yeryüzü bereketiyle bütün nebatını, bitkisini çıkaracaktır. Ve tumtiris semâ'u, semada yağdıracaktır. Katraha, katrelerini, yağmurunu, bereketini yağdıracaktır. Tabii ki yeryüzü şu anda da nebat bitiriyor. Yağmur hala yağmakta. Ancak bunların bereketi ayrı bir şey. Değil mi? Varlık da her zaman berekete delalet etmeyebiliyor. Paran vardır, paran geçmez. Paran vardır, paran değersiz olur. Değil mi? Ama Allah Teala bir şeye bereket verdiği zaman az ile çok şeye nail olabilirsin. Elindeki imkan az olmasına rağmen Allah onu çoğaltabilir. Fakat işte onun gelişiyle beraber yeryüzü gerçekten çıkardığı bitkilerde büyük bir bereketle ortaya çıkacak. Yağmur indiği yerde rahmet ve bereketle her yeri kuşatacaktır. Bu şekilde ilgi çekecek düzeyde bir bereket olacak. Buraya işaret etmekte müellif. Bir diğeri ve hurucul mesihid deccalil a'varil kezzab. Hurucul mesihid deccal. Deccal'in hurucu, çıkması. Burada Mesih'e aldanmayın. Bazen Mesih zikri geçmekle İsa Aleyhisselam akla gelir. Ancak onun bir gözünün silik olmasından dolayı bu lakap ona verildiği için Mesih Deccal da denir. Biz daha çok Deccal olarak bilmekteyiz. El-A'var, şaşı, yani şaşı gözünün silik olmasıyla temsil edildiğinden El-Kezzab, yalancı, şaşı, Deccal'in hurucu. Burada bir dipnot var. Diyor ki ve fitnetu zuhurul Mesihid Deccal, Mesih Deccal'in zuhurunun fitnesi, yani Deccal'in ortaya çıkmasıyla beraber vuku bulacak fitneler min a'zamil fiten, fitnelerin en büyüğü olacaktır. Li'enne Deccal, zira Deccal huve menba'ul kufri, küfrün kaynağı ve dalali, delaletin vel fiteni, fitnenin merkezidir. Ve min ecli zâlike, işte bundan dolayı fakat hazzara minhu'l enbiyâ'u, peygamberler ondan dolayı uyarmıştır. Akvamehum, kavimlerini uyarmıştır. Ve kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber aleyhisselam da yestaizu, Allah'a sığınırdı min fitneti deccali, Deccal'in fitnesinden, dubura kulli salatin, her namazın ardından Deccal fitnesinden Allah'a sığınırdı. Ve hazzara sallallahu aleyhi ve sellem ve de uyarırdı. Minhu, Deccal'den yana ummetehu, ümmetini de her zaman uyarırdı. Henüz kendi zamanında dahi aleyhisselam onun zuhurunun yani kıyamet vaktinin yaklaştığı bilgisi kendisinde hasıldı. Yani neredeyse arada 1500 yıl var. 1500 yıl öncesinde de yine aynı şiddetle onun fitnesinin kuşatıcılığından dolayı aleyhisselam ne yapmış? Kendisi her namaz sonrası Allah'a o fitneden sığınmış, ümmetine de bunu öğretmiştir. Bu da onun fitnesinin ne kadar büyük olacağını göstermekte. Sonra hurucul mesih deccalil a'varil kezzabın min cihetil meşrik. Doğu tarafından, doğunun da min Horasan, Horasan tarafından çıkması. Ve ma'ahu seb'une elfen. Deccal çıktığında beraberinde 70 bin kişi vardır. Minel Yahudi, Yahudilerden 70 bin kişiyi ardına takmıştır. Horasan tarafından 70 bin Yahudi ile. Ve mektubun beyne ayneyhi kafirun. Ve mektubun yazılıdır beyne ayneyhi. İki gözünün arasında kafirun, kafir yazılıdır. Ve yazharu emruhu lil muslimin. Onun emri, onun durumu Müslümanlara zahir olacak. Yani Müslümanlar onun deccal olduğunu bilip bunun idrakinde olacaklar. Ma beyne Şami vel Irak. Şam ve Irak arasında Müslümanlara onun emri zahir olacak. Thumma la yetruku beleden. Sonra hiçbir belde bırakmayacak ki illa dehalehu, oraya girmiş olmasın. Bütün beldelere girecek, fitnesini bütün beldelerde yayacaktır. İlla Mekke'te vel Medinete, bunun bir istisnası var. Bura Mekke ve Medine hariç. Fela yesteti'u duhulehuma. Mekke ve Medine'ye girmeye güç yetiremeyecektir. Li'ennel melaikete, zira melekler tahrusuhuma, Mekke'yi ve Medine'yi ondan koruyacaktır. Allah'ın yine kevni hükümlerinden ve kevni müdafasındandır. Deccale, Deccal gibi bir azgına o mukaddes topraklarını Allah Azze ve Celle çiğnetmemek için böyle takdir edecek. وَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ اَرْبَعِينَ يَوْمًا. Yeryüzünde 40 gün kalacak. 40 gün yeryüzünde kalacaktır. Yevmun kesenetin. Onun bir günü bir yıl gibi olacaktır.
Ve yevmun keşahrin, diğer bir günü bir ay gibi olacak. Ve yevmun ke cumatin, bir günü de yine bir cuma gibi, bir hafta gibi olacaktır. Ve sairu eyyamihi, kalan günleri de ke eyyamine, bizim günlerimiz gibi birer gün birer gün şeklinde olacaktır. Farklı şekillerde değerlendirilmiştir. Tabi günlerinin neden böyle uzun veya kısa olduğu fitne durumuna göre de değişir. İnsanların psikolojik durumlarına da göre de değişir değil mi? Sıkıntı ve felaket anlarında bazen bunu özellikle işte depreme tanık olanlar iyi hissederler. Deprem süresi şu an tam aklımda değil ama bir dakika süreyle bir 7 nokta ve üzerinde depreme maruz kalmak herhalde kişiye belki birkaç gün olarak gelir yani. Değil mi? O sarsıntı bitmez gibi gelir kimseye. Belki de Deccal'in de fitnesinden dolayı bir günlük bir zaman belki bir sene gibi gelecektir. Yani bu şekilde de yorumlar yapılmıştır. Bir diğeri ve nuzulul Mesih İsa İbni Meryem. Meryem oğlu İsa. İsa Mesih'in nuzulu. Allah Azze ve Celle kitabında onu katına yükselttiğinden bahsetmekte. Dolayısıyla her canlıda olduğu gibi onun da ömrünü tamamlayacağı bir devamı olacak ve kıyamete yakın yeryüzüne indirilecektir. Aleyhissalatu vesselam. İndel menaratil beyza. Beyaz minarenin yanında Şarkı Dimeşk Şam, Şam'da Dimeşk'ın doğu tarafında beyaz minare yanında oraya nuzul etmesi. Ve yekunu nuzuluhu, İsa Aleyhisselam'ın nuzulu ale taifetil mansurati, Taife-i Mansura'ya nuzul edecektir. Onlar üzerine inecektir. Taifetul Mansura, Allah'ın yardımına mazhar olmuş taife. Değil mi? Kıyamete kadar kimsenin kendine zarar veremeyeceği vasıflara ve niteliklere sahip olup bu çağda da o hak ehlinin devamı olan Taifetul Mansura. Elleti, bunlar tukatilu alel hakki, hak üzere cihad edecekler. Ve tekunu muctemiaten liqitalid deccal. Ve bunlar Deccal'le savaşmak için toplanmış olacaklar. Feyenzilu vakta ikameti salati. İsa aleyhisselam feyenzilu inecektir. Vakta ikameti salah, namazın kılınma vaktinde inecektir. Ve yusalli halfe emiri tilke taifeti. Ve yusalli, Resulullah aleyhissalatu vesselamın şeriatine tabi olarak namaz kılacaktır. Halfe, arkasında kimin? Emiri tilke taifeti. Bu taifenin, bu mücahitler grubunun imamının, emirinin arkasında namaza tabi olacaktır. Ve huvel Mehdi, ki o da Mehdi olacaktır zaten. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine bir şeref olarak Böyle bu imamın ardında namaz kılacaktır. Ve ennehu yektulud deccal ve o Deccal'i öldürecektir bi harbetihi, kendi harbesiyle, hançeri veya mızra diye tabir edilen savaş aletiyle bi Babiluddin, Lud babı denilen yerde eşşarkiyyi fi Beytil Makdis, Beytil Makdis'in, Kudüs'ün sağ tarafında Bab-ı Lud denilen bir yerde. Yani yıllar önce okuduğum bir kaynakta geçtiğini düşünüyorum. Aradan uzun zaman geçtiği için emin değilim kitap adında da. Hatta bu habere de konu olmuş. Yahudiler şimdi sadece kendi dinlerini yaymaya çalışan, burada dünyayı vahşete sürükleyen bir kavim olmakla beraber insanların yani korkularına dair, endişelerine dair başka dinleri de inceleyen bir kavimdir. Yahudiler de bu ifadeleri Müslümanların kitaplarında buldukları için Bab-ı Lud denilen yerde o dönemki haberde bir havaalanı inşa ettikleri. Dolayısıyla böyle bir durum yaşanmaması adına sanki Deccal'in yani oradan kurtulması adına, tabii kendi kitaplarında, kendi inanışlarında bu Deccal nasıl geçiyorsa orada helak olmaması için bu Bab-ı Lud denilen yerde bir havaalanı inşa ettiği söylenmişti. Belki 10-15 yıldan fazla oldu bunu ben okuyalı. Değil mi? Yahudiler böyle sadece kendi dinlerini değil, maslahatları icabı başka dinleri de inceleyen bir dinin müntesipleri. Ve yahkumu fil ardı bi şeriatil İslam. İsa Aleyhisselam İslam şeriatıyla yeryüzünde hükmedecektir. Feyeksiru salibe, haçı kıracaktır. Çünkü haç artık Hristiyanlık dininde İsa Aleyhisselam'ın aslında sonsuzluğu, ölmeyişini simgeler bir hale gelmiştir. Bundan dolayı onların bu batıl akidesini de onların yüzüne vurmak, bu konuda hatalı olduğunu ifade etmek için ne yapacak? Haçı kıracak ve bu akideyi inkar edecektir. Ve yaktulul khinzir, domuzu öldürecektir. Ve yada'ul cizyete, cizyeyi kaldıracaktır. Ehli kitap için de çünkü artık hüccet kaim olmuştur. Cizye genel anlamıyla üzerinde ittifak edildiği şekliyle kimden alınır? Yahudi ve Hristiyanlardan. Peygamberleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın imamının arkasında namaz kılan, ona tabi olan değil mi? Haç akidesini inkar edip haçı kıran, dolayısıyla kendi peygamberlerinin bile bütün peygamberlerin dini olan pak İslam şeriatını tasdik ettiğini gören bir toplumdan daha cizye kabul edilmez. Cizyenin bir manası yoktur artık. Çünkü inandıklarını iddia ettikleri bir peygamber gelmiş ve artık Gözleriyle hakkın ne olduğunu görmüşler. Dolayısıyla iman etmek veya kafir olmak arasında muhayyer kalırlar. Cizye ortadan kalkacaktır. فَلَا يَقْبَلُ اِلَّا الْاِسْلَامِ İslam'dan başka bir din de kabul etmeyecektir. وَيَسُودُ الْاَمْنُ Yesudu Sade yesudu seyitlik var ya, üstünlük, önderlik, baş olma. Yesudu hakim olacaktır. El emnu vel emanu vel rahau. El emin güven, vel eman aynı şekilde güvenlik, ve raha bolluk hakim olacak. Ve turfa'u minel ummeti şahna. Ve turfa'u minel ümme ümmet içerisinden kaldırılacaktır. Eşşahna çekememezlik. Birbiriyle hep itişir kakışır halde olma. Ve tebâgud karşılıklı buğz etmeler. Ve tehasudu hasetleşmeler, birbirine haset etmeler ortadan kalkacaktır. Kalpler telif edilecektir. Ve teummul bereketu bereket umumileşecek. Ve tekthurul hayratu iyilikler, hayırlar ve güzellikler kesret bulacaktır, çoğalacaktır. Ve la yurgabu fi iktinâil mal. Ve la yurgabu pek revaçta olmayacaktır, pek tercih edilmeyecektir. Fi iktinâil mal. Mal biriktirme revaç bulmayacaktır günümüzün aksine. Likesrati çünkü çok olacak. Çok olan bir şey biriktirmeye gerek yok. Ve yenteşiru silmu ve silm, İslam ve selamet ve de barış fi cemi'il ma'murati bütün imar edilen beldelerde, yani beldeler bundan kastedilir. Bütün beldelerde selamet ve barış yayılacaktır. Ve tentehil hurubu savaşlar sona erecektir. Ve hurucu bir diğer alamet ise büyük alametlerden ve hurucu Ye'cuce ve Me'cuce. Yecüc ve Mecuc'un çıkması. Ve hum min kulli hadebin. Ve hum onlar min kulli hadebin her yüksekçe tepeden, eğimli yerlerden yensilun akıp gidecekler. Yani önü alınmayacak bir mahlukat olacaklar. Yuhlikûnel harse ekini yok edecekler. Ve nesle nesli yok edecekler. Katliam yapacaklar. Gerek doğa gerek insan katliamı. Ve yufsidûne fil ardı yeryüzünü ifsad edecekler. Fesaden azimen büyük bir ifsad ile, büyük bir fesad ile. Feyusallitullahu aleyhim neticede günün sonunda feyusallitullahu aleyhim Allah onlara musallat edecek. Duden sagiran küçük bir takım kurtçuklar Dud, kurtçuk, sagiran, küçük kurtçuklar. Bunlar yedhulu fi dimâgihim, onların dimağlarına kadar, beyinlerine kadar yol alacak kurtçuklar musallat edecek. Feyemutûne mevtel ceradi. Feyemutûne bundan dolayı ölecekler mevtel ceradi, çekirge ölüleri gibi, çekirgelerin öldüğü gibi kalabalık gruplar halinde değil mi? Toplu olarak ölecekler. Ve temteli'ul ardu, bunun üzerine yer neyle dolacaktır? Min netinihim, onların çürümüş cesetlerinin kokusuyla. Netin, çürük kokusu, çürüme, leş kokması anlamına gelir. Sonra feyursilullahu aleyhim, Allah onların üzerine ne gönderecek? Dayaran bir kuş. Tahmiluhum, onları o kuşlar taşıyacak. Ve tatrahum, onları atacaktır fil ardı, yeryüzünün uzak yerlerine. Haythu şa'allahu, Allah'ın dilediği şekilde dilediği yerlere cesetlerini atacaklar. Thümme yursilullahu, sonra Allah Azze ve Celle mataran bir yağmur gönderecek. Yagsilu etharahum, onların geride bıraktığı o kokuşmuşluğu, o bütün izleri, bütün necaseti ve kokmuşluğu temizleyen bir yağmur gönderecektir. Kalan kısma daha sonra inşallah devam edelim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.